Değerli arkadaşlar, ben bir kapasiteden bahsediyorum. Milletvekilliğinden önce 4,5 yıla yakın Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nda ben hukuk baş müşavirliği ve başkan danışmanlığı yaptım. 1983 yılında kurulan ve 2003 yılına kadar hizmet eden, ki kuruluşundan bugüne kadar hizmet edenlere şükranlarımı arz ediyorum. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın ürettiği konut sayısı toplam 41.500. Yani yılda 2000 konut üretiyor. 1983 kuruluş, 2003 yılı AK Parti iktidarına kadar yılda 2000 konut. Değerli arkadaşlar, 6 Şubat depremlerinden itibaren yaklaşık Haziran ayında, yani bunların 1,5 yıl önce başlayan ve Allah'ın izniyle bu ayın sonunda 300 bininci konutu teslim eden bir kapasiteden bahsediyorum. Bakın, yılda 2000 konut üreten bir kapasiteyi AK Parti Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir yere taşıyor. Nereye taşıyor? Arkadaşlar, yılda 100 bin konut üreten bir kapasiteye taşıyor. Siz bu kapasiteye ulaşamazsanız hamaset yaparsınız. Onu vereceğim, bunu vereceğim, şunu şöyle dağıtacağım. Neyle yapacaksınız? Kapasiteniz yok. Biraz sonra ben anlatacağım. O kapasite belediyelerde size de örnek vereceğim. Kullanın. Değerli arkadaşlar, bu bütçe 14 trilyon 731 milyar TL'lik bütçeyle. Yani ilk görevi teslim aldığımızda 2003 yılında toplam bir yılda yaklaşık 70 milyon aziz milletimizin ürettiği 238 milyar dolarlık gayrimilli hasılanın geçen sene 1 trilyon 130 milyar dolar. Bu sene Allah'ın izniyle 2024 yılında 1 trilyon 350 milyar dolarlık bir kapasiteye ulaştırılan bir güçten bahsediyoruz. Peki sadece bir yılda tüm gayrimilli hasıla 70 milyon üretildiği 238 milyar dolardan arkadaşlar, şu andaki bizim ürettiğimiz, bizim kapasitemizi yansıtan 2025 yılı bütçemizin büyüklüğü tam 435 milyar dolar. Bu kapasiteyle konuşuyoruz. Ortaya koyduğumuz iddianın karşısı bu. Ya arkadaşlar ya genel başkanımıza çok söyleyeceğimiz söz vardı. Bir kelime söylemedik ya. Ya
Sayın Güler devam edin. Buyurun.
Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz ya? Ya genel başkanınız var yani. Bak arkadaşlar, nezakete davet ediyorum. Genel başkanınız gerek yok. Burada konuşuyoruz, anlatıyoruz. Varsa iddianızı cevap verirsiniz.
Sayın Güler devam edin.
Peki arkadaşlar. Evet, 14 trilyon 735 milyar dolar. Peki biraz önce genel başkan dedi ki biz dedi belediyelerde şu hizmeti yapıyoruz, bir hizmeti yapıyoruz. Bakın ben belediyeciyim arkadaşlar. 2009-2014 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyeliği yaptık, Hukuk Komisyon Başkanı yaptık. Bu sene kabul edilen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi merkezi olarak yani İETT, İSKİ ve kendi kurumsal 545 milyar TL. Şirketleriyle beraber 1 trilyon TL. Göreceğiz 1 trilyon TL'yi nereye harcamışlar? Bir yol mu yapmışlar? 5393 sayılı belediye kanunu açık. 14. madde. Ne der? Der ki altyapı, ulaşım, çevre, atık su, içme suyu ve diğer ulaşım, metro gibi hizmetleri yapmanız gerekiyor değil mi? Aziz milletimiz bu bütçeyi veriyor size emanet olarak. Lütfen o projeksiyonunuzu var ya, çok böyle özel planlamalarınızı yöneltin oraya. Şu 5393 sayılı belediye kanunu 14. maddesinde şu 1 trilyonu şöyle borçsuz, harçsız bakalım nasıl yapıyorlar bir görelim. Getirin buraya. Getirin görelim arkadaşlar. Bakın getiremezsiniz. Niye biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, getiremezsiniz. Şimdi 2019'da Şubat ayında biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni devrettiğimizde Sosyal Güvenlik Kurumu'na sadece 200 milyon borç var. Sadece 200 milyon. Resmi kayıtlar orada. Peki Eylül 2024 yılında, Eylül 2024, ya bir susun arkadaşlar ya. Bir susun ya. Allah Allah. 2024 Eylül ayında ne olmuş? 8.3 milyar TL'ye çıkmış. Allah Allah. Sosyal Güvenlik Kurumu borcunu dahi ödeyemeyen bir belediye altyapı yapacak öyle mi? Metro yapacak öyle mi? Yol yapacak, içme suyu getirecek öyle mi? Atık suyu getirecek. Allah Allah. Hayret. Peki İstanbul Büyükşehir böyle yapıyor. Ankara ne yapıyor? 2019'da o da 200 milyon. Onun da 5.9 milyar TL. Allah Allah. Peki 25 yıldır İzmir'i yöneten bu seneki bütçesi 45 milyar TL. Bakın bu sene kullandıkları İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu sene kullandığı bütçe 45 milyar TL. Seneye ne kadar kullanacak? 84 milyar TL kullanacak. Peki İzmir Körfezi gibi bir 25 yıldır üretiyorlar. Bir malum hiçbir canlının yaşayamayacağı hale gelmiş bir körfez kirliliği var. Ne kadar harcamışlar arkadaşlar? 5393 sayılı belediye kanunu gelince. Atık su, çevre hizmetleri, altyapı, içme suyu noktasında bu parayı harcamanız lazım. 45 milyar TL'nin bir kuruşunu bile harcamamışlar. Niye acaba? Niye acaba? Şimdi arkadaşlar hemen dedi ki genel başkan ya dedi gençlerimiz dedi işte bu ülkenin geleceğine dair güvensizlik duyuyorlar. Evet, konser belediyeciliği diye bir kayıtta girdi. Dedi ki hemen bakın şu anda arkadaşlar hemen Google'dan girin. Hemen Google'dan girin, önünüze çıkar. Euronews. Ah ah nezaket. Ne güzel bir şeymişsin sen. Evet. Gerçekten acıdır arkadaşlar. Gerçekten adamı rahatsız eder. Rahatsız olurlar insanlar. Rahatsız etmeye devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Tabii arkadaşlar İmam-ı Gazali der ki sakın der cevizi gördüğü gibi size sunulduğu gibi görmeyin. Cevizi size sunduğu gibi görürseniz onu bir kabuk zannedersiniz. Ama cevizi kırarsanız içinde şifalı ve vücuda faydalı cevizin ham maddesini görürsünüz. Biraz önce maalesef arkadaşlar bize cevizin kabuğunu gösteriyor. Biz içini gösteriyoruz. Niye rahatsız oluyorsunuz ki? İçini gösteriyoruz. Arkadaşlar fırsatlar istifade. Evet. Anaokulu yapmışlar. Tebrik ediyoruz anaokulu. Her ne kadar CHP iptal ettirse de kreş yaptılar. Ya bu 80 tane kreşin maliyetini acaba bir sorarlar mı acaba? 80 tane kreş yaptılar ya. Kaç tanesi kiralık? Kaç tanesi bina yapılmış? Yapsınlar. Yani şu 1 trilyonluk bütçeyi nereye harcadılar? Bir bize sunsalar da çok merak ediyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar peki Arkadaşlar, güçlü yapısı ve yüksek büyüme oranlarıyla milli gelir büyüklüğümüz Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmıştır. Geçen sene 1 trilyon 180 milyar dolara, inşallah bu sene 1 trilyon 350 milyar dolara gayrimilli hasılayı ulaştırması olacağız. Değerli arkadaşlar, bu başarı kuşkusuz son 22 yılda elde ettiğimiz kazanımların sonucudur. Bu veriler Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye ekonomisinin Türkiye yüzyılına sağlam adımlarla başlangıç yaptığını da göstermektedir. Bu dönemde sanayide çalışan sayımız 3 milyon 900 binden 6 milyon 700 bine çıkmış. Sanayi üretimimiz 3.2 katına çıkmış. Yıllık ihracatımız 36 milyar dolardan 262 milyar dolara çıkmış. İhracatımızın dünyadaki payı %0.55'ten 1.07'ye yükselmiş. Orta yüksek ve yüksek teknoloji ürünlerin ihracatını 10.3 milyar dolardan 97.2 milyar dolara çıkardık. Türkiye bugün Çin'den Orta Avrupa'ya kadar uzanan kuşakta en fazla ürünü rekabetçi şekilde en fazla ülkeye ihraç edebilen bir ülkedir. 2002 yılından bu yana Türkiye'nin Ar-Ge harcamalarında 1.2 milyar dolardan 16.1 milyar dolara yükselttik. Aynı dönemde tam zaman eşdeğer Ar-Ge personel sayımız 29 binden 291 bine çıkmıştır. 1327 Ar-Ge merkezi ve 332 tasarım merkezinde gerçekleştirilen 96 binden fazla Ar-Ge projesini desteklemeye devam ediyoruz. Sayıları 2'den 104'e çıkan teknoparklarımızda yenilikçi fikirler, katma değerli ürünler üretmeye devam ediyor. 11.086 girişimin inovasyonu sürdürdüğü teknoparklarımızda yürütülen proje sayısı 78 bin aşmıştır. Türkiye'yi üst gelir grubu ülkeler arasında taşımak ve aziz milletimizi daha müreffeh kılmak için teknoloji devriminin fırsatlarını değerlendirerek atılımımızı hızlandırıyoruz. 12. Kalkınma Planımız doğrultusunda 2028'e kadar yüksek ve orta yüksek teknoloji ürünlerin ihracatını 97 milyar dolardan 176 milyar dolara çıkaracağız. İleri teknoloji üretim üssü haline geleceğiz inşallah. Bu amaçla tarihimizin en büyük ölçekli teşvik programı HIT 30 Yüksek Teknoloji Yatırım Programı'nı ilan etmiş bulunuyoruz. 22 yılda 5 misline çıkan uluslararası nitelikli bilimsel yayın sayısıyla ülkemiz dünyada 22. sıradan 14. sıraya yükselmiştir. Geçerli tescile sahip sınai mülkiyet portföyümüzü 22 yılda 93 binden 2 milyona çıkarttık. 2023 yılında 1826 uluslararası araştırma raporuyla Uluslararası Patent Araştırma ve İnceleme Otoriteleri arasında 9. sırada yer aldık.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye ekonomisi AK Parti iktidara gelene kadar siyasi ve ekonomik istikrarsızlıkların gölgesinde kalarak potansiyelinin altında bir performans sergilemiş, IMF gözetiminde kurulan iktisadi yapı ayrıcalıklı bir kesimin maalesef çıkarına hizmet etmiştir. Bu dönemin en önemli yapısal sorunlarından biri olan kamu maliyesi alanında gerekli reform yapılamaması, kamu açıklarının artmasına, makroekonomik dengelerin bozulmasına ve sürekli ekonomik kriz üretmesine neden olmuştur. AK Parti'den önceki dönemle IMF ile 19 farklı standby anlaşması ve 15 defa borç ötelemesi yapılmış olması ekonomimizin de içinde bulunduğu dramatik durumu gözler önüne sermektedir. Değerli milletvekilleri, siyasi ve ekonomik saldırılar karşısında hükümetlerimiz önemli sınamalardan geçmiştir. 17-25 Aralık FETÖ darbesi, yine 15 Temmuz hain darbe teşebbüsü. Bu sınamaları da aziz milletimizin desteği, teveccühleri ve kararlı duruşuyla atlattık. Ancak diğer taraftan küresel düzeyde de ortaya çıkan 2008 dünya finansal krizi, 2020 yılı başında ortaya çıkan ve deyim yerindeyse tüm dünyaya kepenk kapattıran pandemi dönemi, 2022'de küresel emtia piyasalarını alt üst eden Rusya-Ukrayna savaşı, 2023 yılının Ekim ayında başlayan ve halen devam eden İsrail'in Filistin halkına uygulamış olduğu, katil İsrail'in uygulamış olduğu insanlık zulmü. Sonrasında yaşanan gelişmeler sonucunda savaşın İran, Lübnan ve Suriye dahil tüm Orta Doğu'ya yayılma riski de yine hükümetlerimizi siyasal ve ekonomik olarak sınayan küresel düzeyde yaşanan önemli gelişmeler olmuştur. Bütün bunların ardından 2023 yılı Şubat ayında yaşadığımız asrın felaketi olarak nitelendirilen 11 ilimizi birden etkileyen, 50 binden fazla vatandaşımızın kaybına yol açan, aynı zamanda ekonomimize 100 milyar doların üzerinde yük getiren Kahramanmaraş merkezi deprem felaketi sonrasında hükümetimiz bütün imkanları seferber etmiş ve yaraları da hızlıca sarmaya devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğindeki AK Parti hükümetleri yaraları sarmasını bilmiş, tüm bu siyasi ve ekonomik sınamalardan yüz akıyla, başarıyla geçmiştir. Türkiye'nin siyasi ve ekonomik sorunları aşma konusundaki başarısı ve direnci teyit edilmiş, Türkiye ekonomisi 22 yıl boyunca birkaç çeyrek dışında sürekli büyüme göstermeye devam etmiştir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2025 bütçemiz 14 trilyon 738 milyar büyüklüğünde olacaktır. 2002 yılından beri eğitimde kalite artışını ekonomik ve beşeri kalkınmamızın ana unsurlarından biri olarak gördük ve eğitimi en öncelikli meselemiz olarak kabul ettik. Bu bakış açısının bir yansıması olarak eğitim bütçemizi 2025 yılında 2 trilyon 181 milyar liraya yükselttik.
Böylece merkezi yönetim bütçesinden 2002 yılında yalnızca %9.4 seviyesinde pay alan eğitime 2025 yılında %14.8 oranı ile en büyük payı ayırdık. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi için 2025 yılında 1 trilyon 452 milyar lirada kaynak ayırmış olduk. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım bütçesini 2024 yılı ödeneğine göre %41.2 artırarak 100 milyar liradan 142 milyar liraya çıkarıyoruz. Son 2 yılda eğitime ayrılan yatırım bütçesini 3.55 kat artırmış bulunmaktayız. Peki eğitime verilen bu kaynaklar sonuçlara nasıl yansımıştı? Değerli arkadaşlar, OECD rakamları kapsamı içerisinde Uluslararası Matematik ve Fen Eğitimleri Araştırması sonuçlarına göre Türkiye her iki alanda da üst sıralara yükseldi. Türkiye 4. sınıf fen bilimlerinde OECD ülkeler arasında ikinci, Avrupa genelinde ise en yüksek puan alarak birinci oldu. Eğitimle birlikte hükümetlerimiz döneminde en fazla önem verdiğimiz konuların başında sağlık gelmektedir. Vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinden en iyi şekilde yararlanmalarını sağlamak amacıyla merkezi yönetim bütçesinden sağlık hizmetleri için 2025 yılında 1 trilyon 106 milyar lira kaynağı ayırmış bulunuyoruz. Merkezi yönetim bütçesinde sağlık için ayrılan kaynağı Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yapılacak sağlık harcamalarını da eklediğimizde sağlık alanına ayrılan toplam kaynağın 2 trilyon 435 milyar liraya ulaştığını da göreceğiz. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Türkiye yüzyılının ikinci bütçesi olan 2025 yılı bütçesinin ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle 2025 yılı Merkez Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ve 2023 yılı Kesin Hesap Kanunu teklifinin son şeklini alarak genel kurula getirilmesinde emeği geçen Plan ve Bütçe Komisyonu'nun değerli başkan ve üyelerine, Plan Bütçe Komisyon uzmanlarına ve çalışanlarına, bakanlarımıza ve bürokrasisine, Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışanlarımıza ve uzmanlarına ve kamu idarelerinin temsilcilerine şükranlarımı arz ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Değerli milletvekilleri, oturuma 10 dakika ara veriyorum.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.